Daha birçok hadis-i şeriflerde var. Hayvanlarla cinsi münasebet yapan maazallah Teala, o da e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zemmine, zemminden e, nasibini almış. Lu'inellezî ye'til behaime, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'anellezî ye'til behaime, hayvanlarla ilişkiye girene lanet etmiş. Bu demektir ki Allah da lanet etmiş, melekler de lanet etmiş. Ve bu demektir ki çok büyük kebair bir günahtır. Çünkü lanet efendim her günaha olmaz. Küçük günahlarda bazılarında lanet yok mesela. Lanet ifadesi varsa rahmetten tard edilmektir. O kebair günah olduğuna mutlaka delalet eder. İştedde gadabullahi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hmm, çıktı hanesinden, elinde bir dal var, e, onu yere çaldı, e, gazaptan ve sinirinden bütün gözleri e, ve efendim yanakları kıpkırmızı olmuş. Bu iştedde gadabullahi alâ men etel mer'ete fî demi haydihâ ev nifâsihâ. Çok gazaplı, çok sinirli, Allah'ın gazabıyla gazaplanmış. Hayız gördüğü günlerinde veya nifas gördüğü, nifas olduğu lohusa kırk güne kadar uzanıyor. Lohusa günlerinde bir kadınla, yani karısıyla da olsa, karısıyla ilişkiye girene Allah'ın gazabı çok şiddetlenmiştir. Çok şiddetlenmiştir. Allah öyle bir gazap etmiştir ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne vurdu. Kadın hayızken veya nifasken. Hanımın yani ha zaten yabancınınkinden zaten temiz gününde de haram. O zina. Bu kendi hanımından bahsediyor. İştedde gadabullah alâ men amile amele kavmi Lut. Lut kavminin işini yapanlara Allah'ın gazabı çok şiddetlenmiştir. İştedde gadabullah alâ men etâ beymeten, bir hayvanla cinsi münasebet için tatmin olsa ona da Allah'ın gazabı çok şiddetlenmiş. Allah'ın mahlukatından herhangi bir mahlukat. Olacak iş değil ya Rabbel alemin. Yapanları da kınamak için konuşmuyoruz. Bunlar ne biçim adam, biz ne kadar nezih mübarek adamız haşa diye demiyoruz. Allah onları da kurtarsın, bizi de muhafaza etsin. Çünkü bizde de nefis var. Bu nefis fırsat bulsa her pisliği yapar derdi Ali Haydar Efendi Hazretleri. Fırsat bulsa derken, hani biz de fırsat bulsak yaparız anlamında söylemiyor onu. Yani nefsi sen tutmasan, herkesin nefsinde bir pis huy vardır ki, o huyla her günahı yapacak kabiliyeti var yani. Kabiliyeti var. Kurtaran ancak Allah'tır. Kurtulan ancak Allah'ın kurtardıklarıdır. Başka kimse, Yusuf Aleyhisselam ne dedi? İnnen nefse leemmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime Rabb. Ve mâ uberri'u nefsi. Nefsimi temize çıkaramam. Halbuki Nebi Zişan, nefsimi temize çıkaramam. Temize ancak Allah çıkarır.
فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ Necim suresinde. Sakın nefislerinizi tezkiye etmeyin, aklamaya paklamaya çalışmayın. Benim nefsim böyle işler yapmaz. Tamam herkeste nefis var ama benim nefsimde böyle şeyler yok falan. Sakın sakın sakın. Öyle bir düşersin ki iki yüz sene ibadet yapan evliyadan beter olur. iki yüz sene ibadet yaptı. Sonra bir kere şey edeyim diye, bir yemek yiyeyim diye yeşilliğe çıktı. Hemen efendim bir kadınla beraber zinaya düştü. iki yüz sene ibadet yaptıktan sonra. Ya hemen deme ki, ulan bu kadar ibadet yaptıktan sonra adam, insan biraz nefsini terbiye eder. Hemen de bir karıyla zina mı edilir? Deme. Deme. Öyle deme dedi. Öyle deme. Tamam mı? Çünkü neden? Sen nefsin şeyini bilmiyorsun. Nefis uslandığım gibi gözükür. Nefis e, düzeldiğim gibi gösterir. Nefis e, evliya ayaklarına yatar. Nefis çok roller yapar. Mekri çoktur diyor İsmet Garibullah Hazretleri. Hilesi var, tuzağı var, buzağı var. Her şeyi var. Mevla'nın en çok kızdığı ne biliyor musun? Aman bu da ne biçim adam ya. Ben ne mübarek adamım. Bunu düşündüğün anda sen bittin. Sen livata yapandan da betersin. Sen zina yapandan da betersin. Niye? Kendi nefsini temize çıkarttın, adamı zemmettin, kınadın. Hele bir de adam tevbe ettikten sonra bunu yaparsan, yani adam hakikaten zina etmiş, içki bir şeyler yapmış. Fakat sonra tevbe etmiş. Sen hala adam hafız olmuş, hocam veya şalvar cübbe giymiş. Ulan şu saattekere de bak. Şimdi de şalvar cübbe giymiş, sarık sarmış. Ben onun bilmem Beyoğlu'nda ne çanaklar kırdığını biliyorum o zamanlar. Sen ne arıyordun orada? <laughs> Anam ananı kerhanede görmüş diyene benzedi yani. Senin ananın ne işi vardı dedi yani. O diyor çok çanaklar kırdı yani. Birisi benim yanımda böyle anlatıyor. Ben onu biliyorum diyor. Nereden? Diskoteklerdeydi o geziyordu diyor. E sen nereden görüyorsun diskoteğin içini? Yoldan geçerken görülmüyor ki. Yani şey acayip bir, bir nefis. Adamı kötüleyeyim diye kendini de rezil ediyor, haberi de yok. Onun için men ayyara ahâhu bi zenbin kattibe minhu lem yemut hattâ ya'melehu. Bir adam bir günahından hakikaten tevbe ettiyse, sonra da onun sofuluğunu, hacılığını, hocalığını beğenmemek veya onu gözden düşürmek için hasetten, fesattan dolayı birisi de ya bunun da şimdi çok aldanmayalım bunun bu sofuluğuna falan, bu eskiden çok fena kötü bir adamdı gibi tevbe ettiği günahlarından dolayı onu ayıplarsa o kişi o günahı yapmadıkça ölmeyecek. Ama seksen yaşında olsa ama bembeyaz sakallı olsa bir de baktın o adama zemmettiği günah o da düşecek. Bu Allah'ın vaadi haktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyanı sıdktır. Kesinlikle o günahı o adam yapacak.
Bunun yakınlarda bir örneği oldu. Günah manasında olmadı ama ayıplama manasındaki bir şeyden dolayı oldu. Hepinizin de tanıdığı, bildiği kişiler arasında oldu. Ama kabak gibi oldu. Kabak gibi. Böyle de bir şey daha yok. Ha böyle da şey derdi Göktaş. Misli yok. İki ay geçmedi. Onun için insanları günah da olsa, haram da olsa tevbe etmişse ayıplamak haram. Ve, ve günah değil, haram değil, mekruh veya ayıp bir şey. Yani insanlar diyecek ki, bu da ne biçim iş yaptı ya bilmem. Bunu da yaparsa o da onu yapacak. Başımızı belaya sokmayalım. Günahtan uzak durmamızı Allah'ımızın lütfuna bağlayalım. Nefsimizin huyuna bağlarsak, benim nefsim temizdir, aklandı paklandı dersek battığımız gün. Nefis aklanmadı. Rabbim seni korudu. Mesele bundan ibarettir. Ee, bu hadis-i şerif haulâl usatu, gerisini anlatmaya çok lüzum olmayabilir. Şu günahkarlar var ya, yani işte içki var, işte efendim e, zina var veyahut işte efendim eşcinsellik var. Memmâte minhum bi gayri tevbetin. Bunlardan herhangi bir kimse tevbe nasip olmadan ölürse haşarallahu yevmel kıyamet kemâ kâne fid dünya, dünyada hangi günah yapıyorlardıysa kıyamet günü Allah onları öyle haşredecek. Kema e, muhannesen, uryanen, çıplak olarak, muhannes olarak, eşcinsel olarak la yestetiru minallahi bihudbetin kullema kâme suri'a, hiç Allah'tan kaçamayacak, insanlardan da örtünemeyecek. Ne zaman e, biraz ayağa kalkayım dese bir sara vurduracak Allah Teala, yıkacak, devirecek, mahşerde bütün milletin önüne getirecek. Yani onu teşhir edecek, yani onu rezil edecek. Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Yine hadis-i şerif, la tusellimu, sakın selam vermeyin alel müennesîne miner rical, erkeklerden kadınlaşan, kadınlaşmaya çalışan, hunsalaşmaya çalışan, şimdi biliyorsunuz cinsiyet değiştiriyorlar, ameliyatları var, bazılarına yani sigortada bile bağlamışlar, sigorta yaptırıyor falan. Kadınlaşmaya çalışan, efendim ka- kadın olma ameliyatına giriyor işte falan, bilmiyorum. Erkek erkek olma ameliyatı duymadım, var mı öyle bir şey? Odan var. O biraz zor ama erkek işi. Kadın olmak daha kolay, kesersin, kadın oluyorsun zaten. Ondan sonra ne bileyim ben nasıl oluyor, ben <laughs> bildiğim işler değil yani. Kesmek daha kolay herhalde eklemekten. Bana öyle geldi şimdi yani bile.
Ve lâ tücâlisûm. Onlarla oturup kalkmayın. Ve lâ tücâvirûm. Onlarla komşuluk yapmayın. Ve lâ tüzevvicûm. Onları evlendirmeyin. Ve lâ tünâkihûm. Onları onlarla evlenmeyin, evlendirmeyin. Ve ehînûm. Onları meclislerde şurada burada onlara itibar vermeyin. İtibarsız bırakın. Vecbehûhum ve ezillûhum ve lâ teberrû tübirrû dahi ve lâ tübirrû kasemehum. Ant verseler inanmayın, yeminlerine itibar etmeyin, sözlerine güvenmeyin, e, onlara e, itibarlı insan muamelesi yapmayın. Bu hadis-i şerifte böyle buyuruyor. Ömer ibn Hattab radıyallahu teala anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuruyor? Erba'un yumsûne vallahu aleyhim sâhitun ve yusbihûne vallahu aleyhim gadbân. Dört kimse var ki akşam dolaşırken Allah'ın gazabı laneti içerisinde dolaşıyorlar. Ve sabaha çıkıyorlar, işine gücüne bilmem nereye giderken Allah onlara gazaplı olduğu halde geziyorlar, dolaşıyorlar. Ya çok kötü bir şey ya. Ya sen şu anda bilsen ki e, bizi mahalledeki karakoldaki polis bana kızıyor veya komiser bana kafayı takmış, rahatsız olursun ya. Kaymakam daha rahatsız olursun. İşte başbakan daha rahatsız olursun. Cumhurbaşkanı daha rahatsız olursun. Emniyet Genel Müdürü daha rahatsız olursun. Yani neden? Bunlar bana taktılarsa belki bir dolap beni bir vasıtayla, bir sebeple beni tak nezarete attırabilirler. Değil mi? FETÖ'cüler yapmıyor muydular? Kafayı taktıkları adama hemen bir bahane, bir dosya, adam kendini içeride bulmuyor muydu? E şimdi tabii FETÖ'nün gücü yok o kadar elhamdülillah. Allah tamamen kırsın şiddetle, şevketlerini iptal eylesin. Yani e sen şimdi kainatı yaratan Allahu Teala o seni herkesin elinden kurtarır. Alemler bir araya gelse seni onun azabından kurtaramaz. Bu Allah sana kızgın, sen nasıl dolaşıyorsun sokakta? Ya kızdıracak iş yapma. Tevbe et. Kolay. El müteşebbihun miner rical bin nisa. Erkeklerden kadınlara benzeyenler. Konuşma, yürüme, elbise, kıyafet. Hepsi buraya dahil. Vel müteşebbihatu minen nisa bir rical. Kadınlardan erkeklere benzeyenler. Kadınlardan erkeklere benzeyenler. İşte onların da saç tıraşları, dar, işte pantol giymeleri vesaire vesaire. Erkeğin bile <laughs> pantol giymesi hani e, namazda şurada burada kerahat arz ediyor. Darsa, sıkışıksa, üstündeki şeklini, içini belli ediyorsa değil mi? Nerede kaldı ki kadınlar giyiyor şimdi. Daracık pantolonla beraber erkeklerin içinde geziyor.
Ve men vucide alâ behime, bir hayvanla ilişkiye girenler ve men ya'melu amel kavmi Lut, Lut kavminin amelini işleyenler Allah'ın gazabı içerisinde akşama çıkıyorlar. Allah'ın laneti içerisinde e, sabah yürüyorlar, dolaşıyorlar. Tevbe etmedikleri sürece ne olacak? Ahirette de, mahşerde de Allah'ın gazabının, e, lanetinin neticesi ne olacak? Cehennem olacak. Çünkü onların yüzleri kapkara olacak. Ve emmellezîne esveddet vücûhum, suratı kara olanlara neler denecek, neler? Fezûkul azab, azabı tadın denilecek. Bir kafirlikten dolayı suratı kara olmak var. Bir günahlardan dolayı suratı kara olmak var. İkisi bir değilse de kafirliktekiler ebedi kalacaklar. Müslümanlardan günahkarlar ebedi kalmayacaklar. Ama şimdi tevbe kapısı açıkken tevbe et, etsen ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail olsan ya, Allah Teala'nın rahmetine şimdiden dahil olsan ya, niye inat edip edip de sonumuz ne zaman öleceğimiz belli değilken ölmeden tevbe ederim ama sana öleceğini dakikasına kadar bildirirler mi?